Merhabalar, ben Süleyman, Pisa Edu İtalya Eğitim Danışmanıyım. Pisa Edu sadece İtalya'da eğitim üzerine çalışan bir danışmanlık firması. Türkiye geneli toplamda 8 tane ofisimiz var. Aynı zamanda da İtalya'da ofisi olan bir Türk danışmanlık şirketiyiz. Bu anlamda Türkiye'nin en büyük şirketiyiz diyebilirim. Yüzlerce, binlerce öğrenciye bu süreçte danışmanlık yapıp Türkiye'den İtalya'daki üniversitelere öğrenci yerleştirmesi yaptık. İtalyan üniversitelerine yıldan yıla başvuran öğrenci sayısında Türkiye'den, ülkemizden ciddi bir artış söz konusu. Bu gelecek yıl 2024'te bayağı arttı. Gelecek yıl bu artışın devam etmesini bekliyoruz. Bu nelere dezavantaj doğurdu? Artık İtalyan üniversitelerine kabul almak eskiye nazaran kolay değil. Öğrenciler mutlaka üniversitelerin yapmış oldukları kabul sınavına çok iyi hazırlanmaları gerekiyor. Bence hedefiniz eğer İtalya'da üniversite eğitimi ise 11. sınıfın başında yavaş yavaş sınav hazırlıklarına başlamak gerekiyor. Bu noktadan Pisa Edu'dan gerekli sınav ve hazırlık desteği de alabilirsiniz. Bizden danışmanlık aldığınız takdirde biz zaten öğrenci hangi sınava girecekse o sınava hazırlanması için gerekli kaynak kitap ve deneme sınavı materyalleri sağlıyoruz. Aynı zamanda da kurs desteğimiz de oluyor. Sınavlara çok iyi hazırlanmak gerekiyor. Mutlaka alternatifli başvuru yapmak lazım. Sadece bir okul ve bir bölüme başvuru yapmayın. Mutlaka en az 2 tane, 3 tane başvuru yapacağınız okul ve bölüm olsun. Ben İtalya'da üniversite eğitimi planlayan öğrencilere şunu da tavsiye ediyorum. Eğer yapabiliyorsanız YKS'deki yarıştan da kopmayın. Ülkemizde YKS sınavına da iyi hazırlanarak burada da iyi bir okul ve bölüm kazanmaya odaklanın. Belki İtalya'nın sınavında başarısız olup İtalya'da üniversite okumaya hak kazanamayacaksınız. Boşta kalmamak adına da Türkiye'deki yaptığınız tercihle devam edebilirsiniz. İtalyan üniversitelerine yıldan yıla başvuru sayısı artışı olduğu için rekabetten dolayı puanlarda bir yükseliş var. Bundan sebep birinci husus sınavlara iyi hazırlanmak gerekiyor. İkinci husus mutlaka okul ve bölüm alternatifiniz olsun. Sadece bir üniversite ve bölüme başvuru yapmaya da odaklanmayın. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bizim çok fazla vize alamayan öğrencimiz olmadı. Hani öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu eğitim vizelerini alabildi. Ama dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla da vize reddi yaşayan öğrenciler de gördüm. Bize çok fazla müracaat edenler de oldu. Süleyman Bey, başvurumu yaptım ama vizeden red aldım. Bize bu hususta yardım edebilir misiniz diye.
Arkadaşlar, İtalyan bir üniversitesinden kabul almanız kesin eğitim vizesi alacağınız anlamına gelmez. Konsolosluklar, Türkiye'deki İtalyan temsilcilikleri mutlaka ailenin düzenli bir maddi gelire sahip olmalarını sizden bekliyor. Ortalama 3500-4000 euronun TL karşılığı o günkü vizeye başvuracağınız döneme göre bu TL tutarı değişebilir. Minimum aylık gelir olmalı. Eskiden anne baba dışında ikinci bir şahsın da sponsor olmasını kabul ediyorlardı. Ama son zamanlarda çoğunluklu olarak ve sadece anne babanın ebeveyn olarak öğrenciye sponsor olmasını kabul ediyorlar. Bunda da resmi düzenli gelir sunmak lazım. Vizeye başvuru yaparken genelde son 6 aylık banka hesap özetleri, maaş bordroları, şirket sahibi ise şirket evrakları gibi gelirleri sunmanız lazım. O yüzden bu süreci planlayan öğrenci ve ailelere tavsiyemiz, eğer düzenli bir maddi geliriniz yoksa, yüksek bir geliriniz, bu süreci bence planlamayın. Çünkü en iyi okullardan başvuru yapıp kabul alsanız dahi eğer vize alamadığınız takdirde tamamen süreç boşa çıkmış oluyor. Bu gelecek yıl bu şart daha da ağırlaşabilir. Bu noktada aile maddi durumunuz bence güçlü olmalı. Bu noktada hazırlıklarınızı yapın. Varsa bir eksiklik güçlendirmeye devam edin. Ama hani maddi durumunuz çok güçlü değilse, resmi gelirleriniz yoksa vizede sorun yaşamanız kuvvetle muhtemel. Son olarak da bizden danışmanlık almaya ne kadar erken başlarsanız süreci planlama adına zamanı daha verimli kullanırız. 11. sınıfın başında bizden danışmanlık desteği almaya başlayabilirsiniz. Biz vereceğimiz hizmetlere binaen aldığımız ücreti tek sefere mahsus aldığımız için 11. sınıfın başında sürece başladığımızda 11. sınıfta ayrı bir danışmanlık ücreti, 12. sınıfın başında ayrı bir danışmanlık ücreti almıyoruz. Tek ücret alarak öğrenciye 2 yıl boyunca danışmanlık yapıyoruz. Bir üniversiteye kabulünüz geldi, kesinleşti. Konaklamada da seçenekleri kaçırmama adına erken müracaat etmek, erken ayarlama yapmak çok çok önemli. Bu konuda da Pisa Edu'nun İtalya ofisi isteyen öğrenci ve ailelere İtalya'da konaklama ayarlama desteği de sunuyor. Şayet sorularınız var ise mutlaka bu videonun yorum kısmına da sorularınızı yazabilirsiniz. Herhangi bir ön görüşme için ücret talep etmiyoruz. Online veya yüz yüze görüşme için de bizlere yazabilirsiniz. En kısa zamanda da bir görüşme planlayabiliriz. Seyrettiğiniz için teşekkürler.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.